Öz-Gıda-İş'ten ayrılarak Tek-Gıda-İş'e geçtikleri için işten atılan ve direnişte olan Nestle işçilerine dün olduğu gibi bugün de polis saldırdı. İşçilerin servislerin önünü kesmesini bahane eden polisler bugün on yedi işçiyi gözaltına aldı. Dünse desteğe gelen Sütaş işçilerinin de aralarında bulunduğu on iki işçi darp edilerek gözaltına alınmıştı.
Öz Gıda İş'ten ayrılarak Tek-Gıda-İş'e geçtikleri için işten atılan yirmi sekiz Nestle işçisinin eylemlerine polis saldırısı sürüyor. İşçilerin dün fabrika önünde vardiya giriş çıkışlarında yaptığı zincirli eyleme polis saldırmış, on iki işçi gözaltına alınmıştı. İşçiler on bir saat gözaltında tutulduktan sonra serbest bırakıldı. Bugün de işçiler eylemlerine devam etti. Polis yine işçileri darp ederek on yedi kişiyi gözaltına aldı. Polis saldırılarına karşı tepkiler de artıyor. Sütaş işçileri, Ülker işçileri ve Danone işçileri Nestle işçilerine yapılan saldırıya tepki gösterdi.